Ramazan Bayramı'na sayılı günler kala vatandaşların alışveriş telaşı başladı. Bayram öncesi kıyafet, tatlı, şeker, çikolata, külünçe almak isteyenler mağazaların yolunu tuttu. Şanlıurfa'da da kimi vatandaşlar hazırlıklarını günler öncesinden tamamlarken, kimi vatandaşlarsa hazırlıklarını bayrama 2-3 gün kala yapmayı planlıyor. Ramazan Bayramı'nda vatandaşların vazgeçilmezi külünçelerde tezgahlardaki yerini aldı. Urfa sade yağı, süt, un, yumurta, tarçın, susam, kabartma tozu ve şekerin karışımıyla yapılan külünçe vatandaşlar tarafından büyük ilgi görüyor. Külünçe satışlarının geçen yıllara nazaran düştüğünü belirten Unlu Mamuller işletmecisi Mazlum Kurt, satışların düşmesinin en büyük nedeninin vatandaşların evde külünçelerini kendilerinin yapmalarından kaynaklı olduğunu söyledi. Şekerli ve tuzlu olmak üzere iki çeşit külünçenin olduğunu söyleyen Kurt, fiyatlarının ise 70 ila 120 lira arasında satıldığını söyledi.
Külünçemiz her Ramazan bayramına yaklaştığımız zaman Ramazan'da baya bir rahat görüyor. Bunun için de biz külünçeyi özellikle Ramazan'ın 15 günü itibariyle, yani son 15 günü itibariyle sürekli bir tüketim artar diye stoklu olarak çalışıyoruz. Külünçemiz iki çeşittir. Şekerli ve tuzlu olarak ikiye ayrılır. Tabii şu anda gündemimizde cevizli olarak sade yağ, Urfa'nın sade yağı da kullanılıyor. Bunun yanında külünçe gayet Urfa'nın has bir yöresine aittir. Bunun hiç kimse, hiçbir il tarafından alınmamasını da istiyoruz. Geçen yıllara istinaden külünçede biraz düşüş yaşanmış. Çünkü bu biraz evlerde de yaygınlaşmış. Artık insanlar eski zamanlarda evlerde yaptığı kadar yine bu son dönemlerde bir rağbet görüyor. İnsanlar evde yapmaya başlamış. Bu bizi sevindiriyor açıkçası. Bunun da yapmaları bizim için büyük bir avantaj. Çünkü külünçenin kültürünün kaybolmaması Urfa açısından gerçekten hem sevindirici hem de güzel haberlerdir. Külünçemiz her Ramazan bayramında çayın yanında ikram edilen bir yöresel ve geleneksel olarak bir ikramdır. Gelen misafirler dışarıdan da gelirse, tanıdık da gelirse çayın yanında, evet, Urfa için geçerli, misafire ikram edilir. Külünçenin yanı sıra şöyle bir özelliği daha var. Külünçe gelenek olarak hem mevsimsel tarım işçilerinin de ağırlıklı olarak kullandığı bir ürün olarak görülür. Mesela il dışına giden bizim ne yazık ki tarım işçilerimiz bunu tonlarca, kilolarca kendileriyle götürüp orada hazır bir yiyecek atıştırma olarak bunu kullanırlar. Genelde tercih edilen şekerli külünçedir. Fiyatlar da 70 ile 120 bandındadır, değişiyor. Her sektör kendine göre bir fiyat uyduruyor işletmeci, kendi kar marjına göre. 70 ile 120 arasında bir satış görüyor külünçe. Külünçe yapılışında isteyen Urfa sade yağını kullanıyor, isteyen normal margarin kullanıyor. Şeker, tarçın, kendine has bir baharatı, yani Urfa'nın içerisinde toplanan has bir baharatıyla bunu elde ediyorlar. Tabii şu anda kullanılan hem o baharatlarla birlikte yüzey olarak da yumurta kullanılıyor. Bu şekilde külünçe rahat görüyor yani.